Arkadaşlar öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fizz Jungle oynayacağız. Fizz'e Jungle'da güzel bir buff geldi. Fizz'in pasifi artık artı 10 daha fazla hasar veriyor Jungle kamplarına. W'su da artı 60 daha fazla hasar veriyor. Ultisinin de bekleme süresini azaltmışlar. Zaten ürünleri ekrana koyar. Bugün Fizz Jungle ile yok edeceğiz. Blue'dan başladım. Burada E açacağım. Karşımızda Rengar Jungle var. Top'ta Kayn var. Teemo'yu dövmüş biraz sanki. Genel olarak Fizz'i size anlatacak olursam eğer ki Fizz'in pasifine gelecek olursak arkadaşlar, pasifi oto atağınızı böyle nasıl söyleyeyim size kanama etkisi yapıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Bir nevi kanama yapıyor aslında. Onun dışında Q'suna gelecek olursak Q'sunu şimdi göstereceğim size. Q'su böyle ileri doğru atılıyor. Fizz'in en bariz skill'lerinden bir tanesi zaten. Hepiniz biliyorsunuzdur. W'suna gelecek olursak W'su da oto atağını güçlendiriyor arkadaşlar. Şuraya bir totem atacağım. Olası bir Rengar'ı gelme durumunda. Bunu Closer abimden gördüm.
Meanwhile.
Şimdi Closer abimden öğrendiğim bir taktik var.
Senin kafanı
Bence jungle'ı çok güzel döndük. Yani baksanız neredeyse full canız. Riot'un ne yapmaya çalıştığını gerçekten hiç bilmiyorum. Ama Fizz'i jungle'a sokmak nedir? Koridor aşamasını da yükselttiler bu arada Fizz'in. Şöyle taban zırhını arttırmışlar Fizz'in. 22'den 26'ya çıkarmışlar.
Tamam, neden? Ne neden?
Baksana çok güzel jungle döndük. Mid'e doğru gidiyorum. Aslında bota gitseymişim daha iyi olacakmıştı. Uf, free kill tadından yenmez. Flash atıp direkt keseceğim bunu. Zınk, birinci kill'imizi aldık. Bu arada ben bunu kayıtlarım her türlü. İzle şimdi. Çok güzel. Bunu da aldık. Gel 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 gel. Bunu da aldık. Bas buna. Tamam, çok iyi. Burada direkt aslında gidip şeyi de alabilirim. Yengeci de alabilirim. Fizz genel olarak oynanış tarzı gerçekten çok kolaydır. Fizz'in bariz belli bir başlı komboları vardır arkadaşlar. Onu da söyleyeyim ben size. E kombosu vardır. E'yi atarsın. E'si bir de bu arada yavaşlatma da sağlıyor ikincisinde. Hızlı atarsanız sağlamıyor diye biliyorum. Fizz'in bariz komboları şöyle. Düz bu bilindiktir bu arada yani herkes için. Ben direkt buradan aslında var ya şöyle bir build yapmak geliyor içimden de neyse.
Ama bu bir başka videonun konusu.
Buradan hiç ayakkabı almayacağım. Kara mührümü çektim, bunu çektim. Hop hop. Çok iyiyiz. Buradan aslında direkt jungle kampı almak yerine Kayn'a gank atmak istiyorum. Konu sapıyor ya, dur. Fizz'in ben size düz kombosunu göstereceğim bu arada. Bekle. Şöyle arkadaşlar. Q'sunu atıp W basarsanız Q'dayken W basılıyor. Ekstra auto atak çıkarmış gibi olabiliyorsunuz yani Q'dayken beraber. Şöyle bir animasyon iptali var. Mesela bak izle şimdi, auto'ya attım sonra W auto. Bu kadar. Bu Fizz'in bariz bilindik kombolarından ben bu adama dive atmaya gidiyorum. E'mi bekle. Sakin ol, ben alacağım onu.
O şeyi yememem gerekiyordu. My bad, benim hatam. Direkt E basmam gerekiyordu. Ignite'i varmış. Benim hatam burası direkt. Hiç sıkıntı yok. Rengar'ı gördük. Bot lane'e çıkmalarını söyleyelim. Top'u aldıktan sonra bota bir gank atacağım. Zaten büyük ihtimal şurada 6 olurum veya kuşlarda 6 olacağım. Direkt ejdere dalacağım. W fullüyorum bu arada. Jungle'a daha fazla vurmak istiyorum çünkü. Ya E de fullleyebilirim. Hani ama W fulllemek bence her türlü daha mantıklı benim için. Aslında ilk bota gidip botu kesip öyle mi ejder yapsak? 6 olacağım zaten. At buna çarpı. Aynen öyle, 6 olduk. Çok güzel. Karlı map'imizde Fizz oynuyoruz. Ben Riot'un gerçekten ne yaptığını anlam veremiyorum. Çünkü birçok şampiyonu Riot jungle'a sokmayı deniyor. Deniyor. Aynen. Deniyor. Garip bir şekilde hani anlam veremedim. Ama zaten ben bütün hepsini oynayacağım. Zaten gücünü göreceksiniz bu tüm şeylerin. Ben buradan direkt bota dive atmaya gidiyorum. Tamam, bunlar burada öldü. İzle şimdi. Of. Of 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 of.
Yanıyorlar.
Çok güzel bir görüntü oldu. Buradan direkt karşı jungle'a geçip çalacağım. Of. Ne güzel oynuyoruz ya. Fizz jungle çok güçlüymüş ya Ekrem.
Sardı.
Baksana hasara kanka. Gerçekten Riot'un ne yapmaya çalıştığını ben bile anlamadım. Aynen. Of, ne yaptık lan adama? Yok ettik lan adamı Ekrem'im. Ben bu arada burada Kayn'ı keserim. İzle şimdi Ekrem'i. Oh! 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 Ulan Ignite atmış. Koyma buralara Ignite. <laughs> Lan herif Ignite attı kafama kanka. Kafayı yersin. Neyse, my bad, benim hatam. Nerede kalmıştık arkadaşlar? Geldim. Salak gibi Kayn'ı öldüm. <laughs> Sıçraların avellik kanka, kafayı yersin. Genel olarak bence Fizz Jungle gerçekten çok güçlü. Bu arada Fizz'e AD'den scale olmuyor ama off tank Fizz kasanlar var. Gördüm karşıma veya benim takımıma geldi. Zaten bir videoda vardı. Off tank kasan karşıda. Bence genel olarak şöyle söyleyeyim, benim yorumum. Fizz Jungle oynanabilir. Ağzınız aynen. Siz daha iyi oynarsınız. Benim gibi salak gibi <laughs> oynamazsınız.
Çok iyi. Öldü. Oy, ne diyorsun ya? Bence genel olarak harbiden söylüyorum, gank potansiyeli de çok iyi char'ın hani. Sadece jungle oynanışı değil, gank potansiyeli bile var char'ın. Yani ultini geç kardeşim şuraya, botun arkasına. Bas ultini adamların kafasına, eyle git bitir. Zaten bot lane level değilse her türlü kazanırsınız orayı. Genel olarak jungle da güzel dönüyor. Yani zaten Fizz AP assassin olduğu için şöyle söylemek istiyorum size. Fizz'le çıkabileceğiniz maksimum lig gold arkadaş. Ya gold demişim pardon. Diamond'da çıkabilirsiniz Fizz'le. Ölsün bu adam. Oh tüh be, ölmedi. <laughs> Öldürtmek istiyordum, ölmedi ya. Yani Fizz'le genel olarak rank kasabilirsiniz. Çoğu mid şampiyonu kesebilecek potansiyele sahiptir Fizz. Zaten ultisinden, kombosundan işte yapabileceğinizin sınırı yok Fizz'le. Öyle söyleyeyim. Ya belki belli bir sınırı vardır. Hani belki ben yanlış söylüyorumdur ama zaten her oyunda bakın. LoL'de şöyle bir şey vardır arkadaşlar. Bu oyunda neredeyse 160, 170'e yakın char var, tamam mı? Ve sizin yapabileceğiniz şeyler o kadar fazla ki ben bu arada bunu değil, karşı mid lane'i kesmeye gidiyorum. Mid demişim. Karşı AD carry'i yok edeceğim şimdi. Bak şimdi şu uzakta ya, bu büyük ihtimal burası gözükmüyor. Aynen kardeşim. Ekrem koyma buraları. <laughs> Oğlum kaçırdığımız ultiye bak ya. Yani demem o ki Fizz gerçekten elo canavarı bir char. Mainlerseniz veya oynamayı birazcık olsa biliyorsanız bu char sizi Diamond'a kadar çıkarır arkadaşlar. TR'den bahsediyorum. Çünkü belli bir süreden sonra char'ın karşısında oynamayı bildikleri için nasıl oynaması gerektiğini biliyorlar adamlar. O yüzden sıkıntı oluyor. Ama bakın elmas elo'ya kadar Fizz'in karşısında oynamayı bilen hani neredeyse sayılı insan vardır, öyle söyleyeyim ben size. Aynı gördüm orada, o yüzden. Şimdicik direkt aslında direkt Karamür gel lan buraya. Kara Hasat girdiğim için elektrik ver değil. Aslında Kara Hasat yerine elektrik ver girseydim daha fazla vururdum. Elektrik verle direkt burst atardım adama. Geldim oraya, aldık onu. Çok iyi. Karamür alacağım. Karamür demişim. Hadi Meja'yı alacağım, Meja'yı. Öldü bu arada bu adam. Çok güzel. Bunları da emeceğim şimdi. Vurma. Hop. <laughs> <laughs> Adamı pazara yolladık Ekrem. Senin gibi oyun.
¿Qué mira, bobo?
Full burst alacağım bu arada. Karasat girdik zaten. Ürünleri zaten ekranda gösterir. Oyun başında söylemem gerekiyordu. Neyse. Dediğim gibi buradan Fizz'in genel sabit item'i Lich One'dır arkadaşlar. Ama Luden'le de oynanabiliyor. Gerçi Luden'le karşımda Fizz gelse hiçbir Luden'le oynamıyor. En son valla ne yalan söyleyeyim. Sezon kaç gibiydi? 2-3 sezon önce Luden'li Fizz gördüm. Onun dışında Fizz'in ana item'ı Lich One'dır arkadaşlar. Lich One'la gerçekten midde çok kolay burst atabilirsiniz adamlara. Fizz'in de zaten koridor aşaması çok basit ve çok kolay. Şuraya gideceğim. Güzel kaçtık buradan. Çok iyi. Aa, büyüyü alamadım. Çok güzel oynadık bak burayı. Direkt base'e basıyoruz. Fizz'in E'si çoğu şeylerden kaçabilir. Yani stunlar olsun, şeyler olsun. Zaten Fizz'i öğretmeme gerek yok. Eğer ki bilmiyorsanız bu sizin için güzel bir video olur. Biraz da öğretici tarzında bir Fizz oldu. Zaten burada amacım size Fizz'i öğretmek değil, size oyunu öğretmek. Bu oyunda ilk önce şampiyonları bilip ondan sonra 11.
Hemen engellendin koçum.
Ondan sonra oyunu öğrenmeniz gerekiyor. Şimdi sen oyunu öğrendin. İyi hoş. Bak hiç sıkıntı yok. Oyun bilgin var. Nasıl oynaman gerektiğini ama karşıdaki çarın hasarını bilmiyorsun. Skill'lerini bilmiyorsun. Karşısında oynamayı bilmiyorsun yani genel olarak. E sen nasıl rank atlayacaksın ki? Bana bir gel bunu söyle yani. Oyunu bilmen gerekmiyor ayrıca. Ayrıca diğer her şeyi bilmen gerekiyor. Oğlum sana ne oldu lan? Hop direkt tekledik. Aa öldüm. Mece'ye gitti. Dediğim gibi siz oyunu bilip karşısında oynadığınız hero'ları bilirseniz eğer ki LeBlanc skill'lerini bilirseniz, her şeyini bilirseniz siz o hero'nun karşısında oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu oyunda rank atlamak gerçekten çok basit ve çok kolay. Ekstra hiçbir şey yapmana gerek yok. Bu oyun hiçbir şey yapmadım. Bakın bu oyun gerçekten söylüyorum, sadece boş bulunduğum anda gittim gank attım. Bu kadar. Başka hiçbir şey yapmadım kanka. Jungle döndüm bu kadar. Bak bak. Vallahi billahi hiçbir şey yapmadım ya. Bota bir kere gittim, bot zaten yarıldı. Buradan şimcik. O onu alıyor. Alsın bakayım. Gel lan buraya. Çok iyi. Bir şey söyleyeceğim. Hasar yemedi. Niye hasar yemedi? Kayn bu arada güçlenmiş. Ya bak şöyle söyleyeyim. Hiçbir şey bilmiyorsan bile kankacığım, tamam mı? Sadece bir şampiyon oynayarak vallahi billahi çıkarsın kanka. Bak Plat'a falan, Zümrüt'e falan çıkarsın. Çünkü gerçekten söylüyorum.
Çok basit bu oyun. Bu LoL denilen oyun göründüğü kadar zor değil. Oh yeah. Dön Fizz, dön Fizz. Dön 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 dön. Bir tek Kayn sıkıntı. Onu da bir çözüm buluruz. Biz Zhonya'yı çekeriz, bitiririz işi kanka. Buraya gelecek olan yakışıklı öldü bu arada. O kişi de Kayn mı? Kayn'ı kesemem. Buradan direkt topu koyuyoruz. Kedicik gel bakayım. Kediciyi tekledik. Buradan direkt çıkıyoruz arkadaşlar. Mid'e doğru move atıyoruz. LeBlanc gel bakayım buraya. Çok iyi. 3'te 3 attık. LeBlanc burada. Neredesin? Ya E bastığıma yemin edebilirim. Bak E bastığıma yemin edebilirim. Atakan'a gideceğim. Buradan direkt Atakan'a move'luyorum. Rabadon'un bitmesine çok az kaldı. Rabadon bitirdikten sonra büyük ihtimal ya Zhonya alacağız ya da Void alacağız. Void Staff. Aslında ben Rengar videosu da çekmek istiyorum. Rengar çok güzel bir şampiyon çünkü. Bazı şampiyonlar vardır. Karşısında oynasan bile o şampiyonu ezemezsin. Bu bir nevi yani oyuncuyla da alakalı. Ama o şampiyonlar kanka bir şey oluyor, kasılıyorlar. Yani bilmiyorum yani, anladın mı? Mesela bak düz mantık Katarina'dan bahsediyorum. Bak katarina. Kanka Katarina'yı ne kadar koridorda ezerseniz öldü. Dınk. Öldü öldü. Katarina'yı ne kadar koridorda ezerseniz kanka o çar kill bulabilen bir çar. Ve kill aldığı zaman da gerçekten çok güçlenebilecek olan bir çar. Burada biri var mı? Yok. Tamam, sıkıntı yok. Oraya bir anda move'ladı ya, dedim biri mi var orada acaba? Bir de ekstra bir şey de size bir trick söyleyeyim. Jungle kampları kankacığım karşıdaki oyuncuların yerlerini gösterebilir. Şöyle gösterebilir. Mesela bak ben bu ejdere vurdum ya, ben bu ejderden çıkayım şuraya falan gideyim. Şurada bir benim görmediğim bir adam olsun. Ejder direkt ona move'lar. Hani ben şeyinden çıktığım zaman. Bu da benden size böyle bir trick olsun. Olası bir durumda baktınız oraya doğru move atıyor, hani işkillenin. Anladın mı? Hani neyim burada bir adam mı var acaba? Mı acaba? Hani kafanızda olsun sürekli. Bu arada Fizz'in ultisini de söyleyecek olursam Fizz'in ultisinde şöyle bir şey var arkadaşlar. Ne kadar uzağa atarsanız o kadar fazla hasar vuruyor. Bu arada Q ulti yapabilirsiniz. Q attığınız anda R'ye doğru basarsanız bak şimdi bak izle şimdi alttaki şeyi oku tetiklenecek bak. R'ye basacağım şimdi izle. Bak görüyor musun? R tetikleniyor. Bu da Fizz'in güzel bir trick'idir kankalarım. Şöyle bir pusu atmak istiyorum şurada tam şu kısımda. Bakalım pusu gerçekleştirilebilecek mi? Şimdi bak buraya biri gelir. Ben burada sapık gibi bekleyeceğim.
<laughs> Ama dedim. Geliyorum kızlar. Gel lan erkek. Bu arada Fizz'in ultisiyle çoğu şeyi dodge'layabilirsiniz canlarım. Vur ona. Vur aslanım. Helal. Kedicik hala geliyor mu? Geliyor. Lan yanlış kişi. Çok güzel. Hadi Neşe gidelim. Gel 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 gel. Gel lan buraya. Neşe alalım kızlar. Oğlum Neşe ilk defa görüyorum bu arada. Ben bayağıdır LoL oynamıyorum arkadaşlar. İşimden dolayı. Vaktim yok fazla. Baksana yarı can attık valla. Ama senin bunu tanklaman lazım. Şunu alacağım. Geliyorum. Geliyorum. Yokmuş, geliyorum. Tamamdır. Hiç sıkıntı yok. Baksana çok vuruyor jungle kamplarına. Buradan şunun ormanına dalacağım. Meja'yı destekledik. Bence güzel. Drake var. Direkt base atıp Drake'e uçuyoruz. 943 hatta izle 1000 AP'miz olacak şimdi. Hayır 943 pardon. Aslında kayna bizi sasar. Zonya çekilir Johnny. 1074. 1079 AP. Çok güzel. Zaten jungle'dan hareket hızı geleceği için sürekli jungle'da dolaştığım için jungle'dan hareket hızı gelecek. Hiç sıkıntı yok. Burada Zhonya almamın sebebi ölmek istememem. Kayn'ı içeride kesmişim bu arada. Dediğim gibi Fizz'in pasifi, bak gel beraber okuyalım. Fizz hayalet etkisi kazanır ve onun tüm kaynaklarını aldığı hasarı %15 azalır. Oğlum o W'nun pasifi galiba lan. Doğru lan, ben yanlış pasifi şey yaptım. Neyse sıkıntı yok, hadi base atalım. 1080 AP yaptık. 1080 AP Fizz. Değil mi? Takım da iyi oynuyor ya Johnny. Bizim şey... Oy! <laughs> Zoe Luke. Bak karşı Neeko iyi oynuyor ama şey yapamıyor yani, istediklerini yapamıyor. Artık tilt mi oldu? Oyun bitti ya. Keşke bitmeseydi. Aha bitmedi. Çok iyi. Biraz daha 31 kill yapabiliriz bence biz bu oyunu. İzle, kediye tek atacağım. Dedim. Hayır. Oğlum keseceğim. Benim ulti nereye gitti lan? Lan benim ulti nereye gitti? Neyse. Güzel. Çok güzel bir video oldu ya. Eğer ki video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Sizleri çok çok seviyor ve çok çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.